Kişisel koruyucu ekipmanlarımız var. Bunları giymeden önce tabii ki elimizi yıkamamız gerekiyor. Elimizi nasıl yıkayacağımızı size anlatacağım. Ee, öncelikle yirmi saniye boyunca elimizin tüm yüzeylerini güzel bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Tabii bu sürede suyu açık bırakmayalım, israf olmasın. yirmi saniye boyunca parmak aralarımızı, üst yüzeylerini, özellikle parmakların uç kısımlarını, daha sonra şu şekilde twist hareketi yaparak, daha sonra baş parmağımızı ve uç kısımlarını iyice sabunla güzel bir şekilde tüm yüzeyleri yıkamamız gerekiyor. yirmi saniyeyi doldurduktan sonra suyla güzel bir şekilde tamamen tüm sabun gidecek şekilde yıkıyoruz. İyice duruladıktan sonra kişisel ekipmanlarımızı giyeceğiz. Kişisel ekipmanlarımızı giyme sıramız var. Öncelikle önlüğümüzü giyiyoruz. Önlüğü giyerken tabii ki yardım alabilirsiniz. Tek başınıza biraz zor olabilir. Daha sonra maskemizi takıyoruz. Daha sonra bonemiz ve gözlüğümüzü takacağız. En son eldivenlerimizi giyiyoruz. Bu sıraya riayet etmemiz gerekiyor. İşlemlerimiz bittikten sonra ekipmanlarımızı çıkarma sıramız var. Öncelikle eldivenlerimizi çıkaracağız. Şu şekilde çıkardıktan sonra tıbbi atık kısmını atıyoruz. Daha sonra siperliğimiz ve bonemizi çıkarıyoruz. Bunu da tabii ki dezenfekte etmemiz gerekiyor tüm yüzeylerini. Ben şu şekilde şöyle koyayım. Bonemizi de çıkardıktan sonra önlüğümüzü çıkarmamız gerekiyor. Önlüğü de çıkarırken e, hastayla temas eden kısmını içe doğru katlıyorsunuz. Giyindiğiniz kısım dışarıda kalacak şekilde. Şu şekilde katlayarak, eğer daha hasta bakmaya devam edecekseniz bu şekilde, değilse önlük atık kısmına atmanız gerekiyor. E, bunu da çıkardıktan sonra maskenizi çıkarmadan önce ellerinizi yıkamanız gerekiyor. Daha sonra maskenizi çıkarmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, önlüğü bahsettiğim ortodonti önlük yazan kısma buraya atıyoruz. Bu kadar.